İran Başbakanı olan Kukla Kazimi yani tabii ki Amerika'nın herhangi bir sözünden çıkacak bir durum yapamaz. Ya neyle yanıt vereceksin? Ne oldu? Bir anda Irak şahsiyetli bir devlet mi oldu? Amerika'nın işgaline niye bu kadar ses çıkarmadınız? Saklandınız fareler gibi. Nerede o İran, Saddam'ın askerleri? Efendim yanıt verecekmiş. Ya odri meydan ver bakalım. Verebiliyor musun? Türk ordusunun her zamankinden daha fazla morale ve bu anlamda desteğe ihtiyacı var. Irak dediğiniz yer, Suriye dediğiniz yer daha düne kadar Osmanlı'nın tek şeritli zabitini yönettiği yerlerde. Bunların devlet geleneği mi vardı? Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle Irak Zaho'da yaşanan olaylardan sonra inanılmaz derecede Irak'tan Türkiye'ye karşı düşmanca tavırlar başladı. Şimdi belli bir grubun yürüttüğü bu psikolojik harp taktikleri yavaş yavaş Irak hükümeti tarafından da desteklenmeye başladı. Aslında Başbakan Kazimi çok önceden özellikle işte Biden'ın Orta Doğu'ya ziyareti öncesinde bir söylemde bulunmuştu. Bakın çok önemli bu. Ne demişti Irak Başbakanı Kazimi? Biden Orta Doğu ziyaretinde yeni bir Irak görecek. Şimdi bunu derken aslında Türkiye'ye karşı ABD'nin istediği şekilde hareket edilmesi söylenmiş oluyor. Zaten İran Başbakanı olan Kukla Kazimi yani tabii ki Amerika'nın herhangi bir sözünden çıkacak bir durum yapamaz. Bu da ortada yani, bunu da gördük, görmüş olduk. Dolayısıyla özellikle bu Kukla Başbakan'ın söylediği hususlar da iyi incelenmeli. Nitekim Biden'ın Orta Doğu ziyaretinde Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaptıkları görüşme sonrasında zaten Türkiye'ye karşı düşmanca hususlar başlayabilirdi. Hatta bakın aslında olayın en önemli koptuğu yer Astana zirvesi. Yani İran'da yapılan Astana zirvesinde Fırat'ın doğusunda Amerikan varlığının ve özellikle o terör koridorunun son bulması o Astana görüşmesindeki zirveden çıkan sonuç olduğu söylenmişti. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bunu söyledi. Nitekim baktığınızda Astana zirvesinden çıkan bu sonucu tabi Amerika'nın işine gelmedi. Amerika özellikle Pençe Kilit operasyonuyla Türkiye'nin Irak'ın kuzeyinde başlattığı ve daha sonra yakın zamanda Suriye'nin kuzeyinde devam ettireceği o terör koridoruna kilit vuracağı operasyonu istemiyor. Çünkü burada kendisi de etkilenecek. İster mi? Yani Fırat'ın doğusundaki o askeri varlığını çekmek istemiyor. Çünkü Akbaba konumunda olan Amerika burada petrole karşı oradaki işte hem petrolden yararlanıyor efendim hem de oradaki terör gruplarını PYD, YPG gibi grupları eğiterek yarın öbür gün kendine Orta Doğu'da taşeron bir örgüt kurmak istiyor.
Dolayısıyla bu hususlarda Türkiye net tavır alınca Astana zirvesinde, aynı şekilde İran İbrahim Reisi de bunu destekledi, söyledi. Müttefiklerimizin ve bizim buradaki terör gruplarından arındırılması istediğini söyledi. Yani müttefikler de biz de aynı fikirdeyiz. Buradaki terörist gruplardan ve Amerika'nın askerlerinin buradan ayrılmasını istediğini söyledi. Rusya da nitekim Putin de bunu destekledi. 3 ortak karar çıkınca Amerika'ya karşı, Amerika hemen Irak'ta Türkiye'ye karşı efendim o gruplarını, saha elemanlarını aktive etti. Ve Zaho'daki olayların da perde arkasında terör örgütü gruplarının saldırısı var. Zaten Türk Dışişleri bu konuda da çok önemli belgeler sunmaya hazır. İkili diyaloglara hazır ama nedense Irak'ta ilginç hususlar meydana geliyor. Öyle ki bakın mesela işte Iraklı bir milletvekili var. Muhammed El Nuri. Çok ilginç açıklamalar yapıyor. Yani şu yaptığı açıklamalar Irak hükümetince desteklenmesi zaten facia. Bakın ne diyor Muhammed El Nuri? Bazı meslektaşlarıyla, o milletvekilleriyle yaptığı basın toplantısında Türkiye'nin ihlallerine fiilen yanıt verilmesini istiyoruz. Bununla alakalı imzalar topladık. Türkiye ilişkilerini yeniden gündeme gelmesini istiyoruz. Yani Türkiye ilişkilerini değiştirmek istiyorlar. Hatta Türkiye'nin bu ihlalleri dediği işte o Pençe Kilit operasyonu, onlara karşı yanıt verilmesini, ya neyle yanıt vereceksin? Ne oldu? Bir anda Irak şahsiyetli bir devlet mi oldu? Madem bu kadar şahsiyetliydiniz, kimse kusura bakmasın. Amerika'nın işgaline niye bu kadar ses çıkarmadınız? Saklandınız fareler gibi. Nerede o İran, Saddam'ın askerleri? Ne oldu? Niye tepki vermedi bu işgale? Ya Amerika kaç günde Bağdat'a girdi? Bir aklınıza gelsin bakalım. O Körfez Harekatı vesaire, bunları unutmadık. O zaman neredeydiniz? O zaman niye tepki vermediniz? Ebu Garip cezaevinde kadınlara tecavüz ederken yapılacak o erkeklere olmayacak şekilde işkenceler yapan Amerika'ya karşı niye bu tavrı sergilemediniz? Sormak lazım. Yani çıkıp şimdi efendim Türkiye'ye fiilen yanıt ver. Ya ne yanıtı ver? Sen git önce peşmergeye yanıt ver. Bunun dibinde peşmerge var. Seni zaten bölmüş fiilen. Sen ona bir tepki verebiliyor musun? Irak ordusuna bak. Türkiye'ye efendim yanıt verecekmiş. Ya odri meydan ver bakalım. Verebiliyor musun? Yani Irak'ta dönüp kendine bakmalı. Nedir kardeşim bu ya? Amerika Birleşik Devletleri'ne göre okyanus ötesinden gelip işte Ukrayna'yı karıştıran, buraları karıştıran Amerika'ya ses çıkarmıyorsun. Geliyorsun senin komşun Türkiye'ye karşı efendim ses çıkar. Yani olacak iş değil. Aynı adam Muhammed El Nuri milletvekili Türk Büyükelçisi'nin sınır dışı edilmesini ve Irak'ın Ankara Büyükelçisi'nin de geri çağrılmasını talep ediyoruz dedi. Yani olacak iş değil. Ve çok bakın Türkiye'yi işte bunlar psikolojik savaş çok önemli.
Psikolojik harp taktikleri. Türkiye'yi kışkırtmak için ellerinden geleni yapıyorlar. O grupları sahaya süren Gladio bakın neler yaptırıyor. Irak'ta, Bağdat'ta bir lokantaya Türklerin girmesi izin verilmiyor. Türklerin girmesi yasak diye tabela astılar. O da yetmezmiş gibi alçaklar, kusura bakmayın yani Amerika piyonları şimdi de ne yapıyor? Bir restoranda müşterilerin basması için yere o şanlı Türk bayrağını koymuşlar. Oraya basarak girilsin diye Türk bayrağını. Yani bunların hepsi psikolojik savaş harekatı. Türkiye'yi de bir nevi farklı bir şekilde bir savaşın içine çekmeye çalışıyorlar. İki cepheye bölmek istiyorlar ısrarla. Batı'da Yunanistan'la uğraşırken, şimdi sadece Yunanistan'la uğraşırsa biliyor tabii Amerika başına gelecekleri. Ama Doğu'da, özellikle güneyde de bir efendim yeni cephe açmak istiyorlar. Cepheyi genişletmek istiyorlar. Bakın Rusya'da bunu yaptılar. Ukrayna cephesini açtılar. Farklı bir cephe açamadıkları için ne oldu? İstediğini elde edemedi. Sonra İsveç Finlandiya kartını koydular. Yakın zamanda da Baltık karışacak zaten. Durum onu gösteriyor. Finlandiya ile alakalı karşı karşıya gelecek hadiseleri görebiliriz. Orada da NATO tatbikatları devam ediyor. Şimdi çok enteresan da bir şey var. İran Kukla Başbakanı ısrarla teyakkuzdayız vesaire diyor ama yani o Irak'taki o grupları da iyi incelemek lazım. Yani Türkiye'ye karşı harekete geçirilen bu gruplar, özellikle Irak Başbakanı söylemleri de çok iyi incelenmeli diye düşünüyorum. Bakın birileri Türkiye'nin o terör koridoruna İran kuzeyinden Suriye'nin kuzeyine, yani o terör koridoru Sincar, ortadaki Sincar dahil olmak üzere tamamen Fırat'ın doğusuna da o terör koridorunu temizlemek için Türkiye'nin yapacağı bu operasyonlarını engellemek istiyor. Çünkü orada Amerika Fırat'ın doğusunda kendi varlığını tehlikeye atmış olacak. Amerika bunu bildiği için yeni bir piyon olan Irak'ı sahneye sürmeye başladı. Ve nitekim şimdi Irak'tan çıkan bu sesler de bir anda, üstelik Astana görüşmelerinden hemen sonra, yine söylüyorum, bir anda bu kadar çok çıkması tesadüf değil. Amerika Orta Doğu'da yeni bir denge kurmaya çalışıyor. Şimdi Avrasya'da belli bir denge kurmaya çalışıyor zaten. Özellikle o Baltık'a kadar olan bölge, Doğu Avrupa ve Avrasya'nın içine doğru giden o coğrafyada yeni bir denge zaten oluşturmak istiyor. Ama Orta Doğu'daki emellerinden de vazgeçmiyor. Şimdi Türkiye'yi de dört koldan kıstırmaya çalışıyorlar. Yani o yüzden şu zamanda Mehmetçiğin de morale ihtiyacı var. Bakın Türk ordusunun imkan ve kabiliyetleri emin olun bunların çok çok ötesinde. Ve Türk ordusu yani hazır ol cenge, hep söylüyorum, ister isen sulh salah anlayışında olan bir ordu. Yani kimse kusura bakmasın ama yani bu anlamda Türk ordusunun bu şekilde imkan ve kabiliyetlerini en iyi şekilde kullanacağını da bilmesi lazım. Yani Irak'ta gözünü açması lazım. Yani önce Irak bence kendine baksın. Şimdi Irak'taki bazı göstericiler eski Bağdat Büyükelçiliği'nde biliyorsunuz Türk bayrağını indirip yakma gafletinde bulundular. Bu da yetmezmiş gibi daha sonra orada gösteriler yaptılar. Bakın çok enteresan. Dikkatinizi cezbedeceğim. Irak'taki bazı göstericiler Osmanlı'ya karşı başlatılan, altını çiziyorum, Osmanlı'ya karşı başlatılan Arap isyanı sırasında kullanılan bayrağı açtılar.
Yani bunlar tesadüf mü? Bütün bu hadiseler, bütün bu eylemler, eylemlerin yapılış şekli net bir şekilde bir Gladio propagandası var. Amerika Irak'ı yeniden sahneye sürüyor Türkiye'ye karşı. Irak zaten Amerika'nın bir vilayeti gibi olmuş durumda. Yani Irak Kukla Başbakanı Kazimi, Biden ne derse onu yapar durumda. Şimdi dolayısıyla çok dikkatli olmamız gereken de bir süreçten geçiyoruz. İşte o yüzden Mehmetçik bizim çok önemli. Orduların ne kadar güçlü teknolojisi olursa olsun silahı kullanan daima insandır. Dolayısıyla Türk ordusunun her zamankinden daha fazla morale ve bu anlamda desteğe ihtiyacı var. Zaten biz hepimiz, bu videoyu izleyenler, ben dahil hepimiz Türk ordusunun bir neferiyiz. Çünkü tarihten gelen bir geleneğimiz var. Ordu millet anlayışı. Dolayısıyla her Türk asker doğarın o hep söylediğim hususun manasını iyi anlamak lazım. Yani ordu millet anlayışı çerçevesinde zaten biz de ordunun bir neferiyiz. Gerektiği zaman her türlü gerektiği yerde oluruz. Bunları afaki veya bir edebiyat vesaire parçalamak için söylemiyoruz. Bu konuda hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın. Türk milleti her daim Türk ordusuyla bir bütündür ve bu konuda da görev yapmaya hazırdır. Bunu da bilmekte fayda var. Şimdi dolayısıyla Fırat'ın doğusunda başına gelecek olanları bilen Amerika olayı ve süreci uzatmak için Türkiye'yi hem de olası bir Suriye harekatını engellemek için Irak'la yeniden karşı karşıya getirdi. Kendi mevcudiyetini buradan kesinlikle çıkarmak istemiyor. Ama bakın ben yine söylüyorum. Bölge politikaları bölge ülkeleriyle yapılınca daha faydalı olur. Bölge ülkeleriyle bu politikalar belirlenmeli. Şimdi Irak'ta bu anlamda okyanus ötesine göre değil, komşusu Türkiye'ye göre bu politikaları belirlemeli. Yarın kendisi zararlı çıkacak. Yarın kendisi zararlı çıkar. Bunu da bilir yani. Irak çok iyi bilir. Yani bu anlamda Irak yani o tarihin cilvesini yeniden yaşamamalı diye düşünüyorum. Bunu da burada söyleyelim. Irak'taki olaylarda çok açık ve net bir Gladio parmağı var. Amerika'nın psikolojik savaş harekatını yönettiği grupları sahaya sürmesi tesadüf değil. Tam da bu zamanda olmasının anlamı büyük. Bizi ısrarla kışkırtıp Irak tarafına da çekmeye çalışıyorlar. Tıpkı Yunanistan'da olduğu gibi. Türk ordusunu ikiye bölmeye çalışıyorlar. Türkiye'yi iki cephede, hatta bakın bir cephe daha var. Üç cephede savaştırmak istiyorlar. O üçüncü cephede iç cephedir. İçeride de olay çıkarmak, yani mülteciler üzerinden vesaire birileri olay çıkarmaya çalışıyor. Ama Türk devleti bütün bu oyunları bozabilecek kuvvet ve kudrete sahip. 2200 yıllık kadim geçmişi olan bir devletin bu oyunlara karnı tok. Irak dediğiniz yer, Suriye dediğiniz yer, daha düne kadar Osmanlı'nın tek şeritli zabitini yönettiği yerlerde. Bunların devlet geleneği mi vardı? Nitekim bizim oradaki derin köklerimiz tarihin çok eski dönemlerine kadar gidiyor ve o derin kökler orada hala uyandırılmak için tek bir yere bağlı. O yer devreye girdiğinde Irak'taki olaylar çok büyük tersine döner. Irak'ta bunu aslında bilmesi lazım. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.